Hepinize selamlar arkadaşlar. İki haftanın ardından yeni serimiz olan Batman Arkham Origins'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle ekranda bir yerinde falan yazan süre hani benim oyuna başlayacağım süre. Ee, çünkü sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum bu oyuna başlarken ki ha, diyor ki buna Warner Bros hesabına girersen bu kostümü alırsın da yani aga bırak bırak yani. Ee, ayarlara bir gireyim de şu audio options'ını bir yapayım. Müziği şöyle alırım. S F X'de alırım. Ee, diyalog volümleri çok kısmayacağım ama hayvan gibi de olmasın. Altyazılar kendiliğinden açık, güzel. Grafik options tamam böyle olsun. Bu da böyle olsun. Bu da böyle olsun. Oldu peki. Hmm, şöyle bir şey söyleyeceğim bu oyuna. Um, evet abi save'le bunu. Ee, oyunu restartlayacak. Peki hemen geliyorum. Geldi. Bu oyun hakkında buraları muhtemelen jump cut yapa yapa geçeceğim. Şöyle söylemek istiyorum. Dying Light The Following'i oynarken yüklemiştim. Kendimce demiştim ki Dying Light The Following'i bitirdikten hemen sonra zaten bu oyuna başlayacağım için öyle de bir planım vardı. Dedim ki ben de Batman Arkham Origins'i yükleyeyim, hemen ardından çekmeye başlarım videosunu dedim. Hatta Türkçe yamasını da üstüne kurdum. Daha sonra oyunu bitirdim, Dying Light The Following'i. Ardından e, hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Oyun açılıyordu ama açılmıyordu. Nasıl? Hani bir oyuna tıkladığınızda Steam hani başlatılıyor falan yapar, ardından oyunu açar ya. Ben de işte oyun başlatılıyor diyor, orada kalıyor. Sonra geri kapanıyor. Hani açılıyor, Steam'de açıldığı gözüküyor. Oyuna giriş yaptığım belli ama sonra hemen geri kapanıyor. beş saniye açık açık kalıyor ama ekrana bile vermiyor. O kadar kısa yani. Ben de internetten çözümleri var mıdır, yok mudur, nedir, ne değildir falan bakayım derken, çünkü daha önceden oyunu yükledikten sonra ben biraz bir tık paranoyak birisiyimdir. Gidip açıp baktım çünkü oyun açılıyor mu. Türkçe yamayı kurduktan sonra da baktım oyun açılıyor mu diye, açılıyordu. E, baktım açılmıyor. Gittim direkt Türkçe yama dosyasını sildim. Dedim yama hata verdi herhalde. Bir daha denedim, bir daha olmadı. Bu sefer oyunun dosya konumuna ulaşıp exe dosyasından direkt şey yaptım. Çünkü masa üstündekiler bir kısa yol. Hani oyunu direkt açan değil de exe dosyasına bağlı bir dosya olur genelde. Ben de gittim exe dosyasından açtım. Tak diye bir hata verdi. sıfır yedi bilmem bilmem kaç hatası verdi. Ben de bunu araştırmaya koyuldum. Ama bu hatanın birçok çözüm yöntemi var. Problem çıkaracağı nokta var. Bir bakıyorum işte birisi diyor ki DirectX'ten dolayı. Bir bakıyorum birisi diyor ki eksi D L L dosyası. Birisi diyor ki hatalı D L L dosyası. Biri diyor ki işte değişik otuz iki bitlik, hani sisteminiz altmış dört ise sizdeki D L L dosyası otuz iki bittir diyor. Öyle çözüm, böyle çözüm, o site bu site derken ben çözemedim. Dedim ki bari Steam sürümünde oynayamıyorum, parasını da vermişim. Dedim ki ben de bu esnada gideyim bari to- torrentten indireyim yani, bu kadar basit. Lan indirdim, yine aynı hata. Bu sefer dedim ki herhalde indirdim kaldırdım, Steam'dekini bir daha indirirsem düzelir dedim. Bir daha indirdim, olmadı. Kaldırdım, bu sefer torrent'tekini bir daha deneyeyim dedim. Ben vazgeçmedim böyle deneme yanılmayla. Her seferinde de on sekiz on dokuz gigabayt yükleme yapıyorum bu arada.
İşte yükledim, kurdum, oyun açılıyordu, tık. Bilmem ne dosyası yüzünden hata verdi. Dosyanın ismini de bulamadım zaten. Torrent'ten de kaldırdım. İşte torrent yüklediğimi de kaldırdım. Sonra bir kere daha bunu yükledim falan, bir şeyler denedim, olmadı, sinirlendim, yine torrent'e geçtim falan filan. Bu esnada işte en son torrent yüklüyken bir uygulama keşfettim. Depends diye bir videodan. Adam hata veren D L L dosyalarını buluyordu. Bir baktım cidden harbi D L L dosyalarını buluyordu. Hani hangisi hatalıysa. Çünkü bunları bulmak büyük bir uğraş. Oyunun orijinal dosyalarını bulacaksın internetten, ardından karşılaştıracaksın falan. O öyle olmaz dedim, çok uzun sürer. İşte uygulama D L L dosyaları da buluyordu hatalı veya eksik olanları, oyunun istediklerini ve ulaşamadıklarını. Ben dedim ki madem çözüm var, madem her iki sürümünde de hem crack'li sürümünde hem Steam sürümünde bana problem çıkartıyor, ben de o problemi bari gideyim de Steam sürümünde çözeyim dedim kendimce. Ve son kez torrent'i sildim ve Steam'den bir on dokuz G B'lık daha indirme yaptım. Ondan sonra bir baktım crack'li sürümde beş tane şey var hatalı D L L dosyası. Buna bir geldim on beş tane yirmi tane var. Dedim ben bununla uğraşamam. Direkt gittim başka yolları falan aradım. Forum, forumdan foruma geziyorum ama öyle böyle değil. Hani sadece video aramıyorum, işte kaynak aramıyorum. Türkçe kaynaklara bile bakmadım. Ee, hani Türkçe kaynakları bitirdim. Artık İngilizceyi de bitirdim. Hani başka dillere falan geçtim. Başka dil bilmediğim için de sadece adamın videoda yaptıklarını takip edebiliyordum. Hani ne ne diyor, ne yapıyor anlamıyordum. Yarım yamalak çat pat İngilizce konuşan bir Portekizli falan vardı hatta. Ee, onlara baktım, onların yöntemlerini denedim vesaire, olmadı. En son Shift Delete'nin bir forumunda işte ben de düzeldi falan yazmış. Aa nasıl düzeldim falan yazmışlar altına. DirectX on iki nokta dört nokta otuzu indirince oldu arkadaşlar dedi. Ee, ben de normalde denemeyecektim. Bu tür şeylerden korkarım çünkü hani hali hazırda benim DirectX'im vardı. Üstüne başka bir yerden alınmış bir DirectX'i koymak ne kadar doğru olur bilemedim. Ama ben bu tür e, hata kodlarını falan seviyorum. G T A beşten de aşinayım artık. Hani oyunların exe dosyasını ezbere falan biliyorum. Epic Games ve Steam'in sağ olsunlar. Hani oyunlar nerede nasıldır falan az çok artık programlarını falan gördüm çünkü. Altyapılarını falan, game kodlarını araştırdım çünkü bayağı bir araştırdım. En son adam dedi on iki nokta dört nokta otuz sürümünü indirince DirectX'in çözüldü bende hata, haberiniz olsun yazmış. Ben de gittim en sonunda ulan indirsem mi indirmesem mi derken gittim en sonunda indirdim. Ee, ondan sonra indirirken benim programlardan biri dedi ki bak bunda virüs var veya olabilir dedi, tam hatırlamıyorum. Bak bunda virüs olabilir dedi. Hani ben bir işkillendim falan yaptı. Ben bir durdum beş saniye düşündüm. En kötü ne olur diye düşündüm. En kötü e, Windows'a reset atar, bilgisayarda her şey baştan yüklerim diye düşündüm. Sonra dedim ya amına koyayım boş ver dedim ve e, kabul ettim dosyayı. Virüs dediği dosyalar muhtemelen e, Chrome eklentisi olan birkaç dosyaydı işte. Teşekkürler burada sitemiz var tarzında bir şeydi. Virüs olabilir dediği onlardır bence. Yani umarım. Yoksa başı tuttum. Her neyse sekiz dakika falan olmuş. Bu video bir tık kısa tutacağım oyun açısından. Yine video yar-, yarım saat yirmi dakika falan olacak. Ancak Birçoğunu da anlattığım için olayları anlatmak istedim çünkü. Ee, bir oyun hakkında problem yaşıyorsanız dibine kadar gidin. Hele ki para verdiyseniz komple gidin. Benim bu oyunu bu kadar çok üstelememin sebebi, normalde ben sorunlardan çok çabuk kaçabilen birisiyimdir. Hani arkamı dönüp direkt gidebilen birisiyimdir. Sikerim tasında tarağına deyip gide tası tarağı toplar giderim ben. Ama bu oyunda iki sebepten ötürü zorladım. Birinci sebebim oyuna para vermiş olmam değil. O ikinci sebebim. Birinci sebebim Batman Arkham Asylum'u, City ve Arkham Knight'ı bitirmiş biri olarak Origins'i de bir bitirmiş olmak dememdir sebebi. Ben de artık öyle bir azimle gittim ki üstüne, ne olduysa oldu. En sonunda oyunu geri açabildim. Ee, açtığıma da bayağı bir sevinmiştim. Dün açtım. Yaklaşık yirmi dört saat olacak. Neyse, bu oyun e, Batman'in nasıl Kara Şövalye olduğunu e, anlatıyor. Oyunda tek bildiğim düşman şeydi galiba. Ya Black Mask vardı ki şu maskelerden de gördüğümüz üzere Black Mask var. E, bir de DEATHSTROKE var. Deathstroke'un sahnelerini çok beğendim. Sinematik sahneleri mi ne varmış? E, Batman'le dövüş sahnesi vardı. Yazarsanız YouTube'da direkt çıkar. Sırf o sahneleri kendim canlı izleyebilmek adına e, bu oyunu bu kadar üsteledim. Neyse, on dakika oldu artık, çok da hayvan gibi uzattım. Şuradan e, story'den devam edelim. New Game, New Game Plus, I am the Night Challenge Mode. Allah Allah, New Game diyelim. Difficulty normal, kuşları olsun. Halihazırda zaten yes'ti çünkü. E, alt yazılar falan açık. Oyunu da artık bir başlatalım ha. Çok uzattım çünkü. Evet. Etkileyici bir başlangıç. Evet, direkt Bruce Wayne. Oyun zannedersem Bruce Wayne'in gençliğini anlatıyor olabilir. Tam da emin değilim. Evet. Geldik Batcave'e.
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm warning.
Polis ve acil servisler falan filan Gotham.
No man is an island, Bruce.
İngilizcem tam yetmeyeceğinden dolayı
You've been back for almost two years now. You can't expect me to believe that Gotham's most eligible bachelor is spending another Christmas alone.
Türkçe yama kurmayı istedim ancak
You just ran out of time.
neyse, idare edeceğiz. Türkçe yama kurunca çünkü
We put to rest one of Gotham's most heinous and relentless Julian Gregory Day.
oyunu açılmama olayı falan olabilir diye hiç uğraşmadım.
Commissioner Loeb, any comment on the rumor that it wasn't actually the cops who captured Mister Day? There is no such thing as a Batman.
Evet, bu Gordon galiba.
Captain Gordon! Captain Gordon!
Aynen, Captain Gordon, Yüzbaşı Gordon.
Commissioner Loeb! No further questions. No further questions.
Bir Warner Bros. Montreal oyunu.
All units, all units, code ten at Blackgate Prison.
Hop, Alfred, kral.
Communication is down. Possible two eleven.
Oyun açık dünya mı değil mi hiçbir fikrim yok bu arada.
Delta six four en route. Dispatch five nine. Confirm code ten. This is a breakout.
Suspect identified as Black Mask.
Ee, normal Batman Arkham serisinden ayrı olduğunu da biliyorum.
Repeat, code ten suspect is Black Mask. Commissioner Loeb is being held captive.
Hani herhangi bir hikayeye bağlı değil.
Repeat, Commissioner Loeb is seven oh one.
Halihazırda olan bir hikayenin üstüne işlemişler zaten. Hani baya baya Bat Batman'in Bruce Wayne olduğunu falan biliyorsunuz deyip gitmişler. Olayları bir tık ortadan görüyoruz. Ama daha Kara Şövalye olmadan önce, yani bu Kara Şövalye oluşunu <clears throat> Gösteriyor.
You do realize it is Christmas Eve, sir?
Evet be, yalnız sinirli. Hayda. Reis indi. Bildiğim kadarıyla ben bu oyunun D L C'lerini almamıştım. Doğru hatırlıyorsam. Orijinalini alıp çıkmıştım diye hatırlıyorum. Hop, direkt oyuna attı bizi böyle. Evet.
Looks like Black Mask entered the prison here. I need to find Commissioner Loeb before it's
Ee, bir saniye. Audio options. Ee, diyalog volümünü biraz daha arttıracağım. S F X'i biraz kısacağım. Kulağım ağrıdı. Müziği de biraz şöyle alayım. Bir tık bakayım şimdi.
too late.
Çok geç falan diyor. Evet, yine kontroller galiba aynı. Space'e basılı tutup gidiyoruz falan filan. Ee, neydi bizim? X miydi şey? Tamam, al W A S D'de yürüdüm. Tamam.
He said he'd leave my family alone if I did what he asked.
I hope he keeps his word.
Space'e basılı tutursan koşarsın diyor.
Thing is, you ain't gonna live to find out, soft one.
Tamam, onu biliyoruz. Bana şey moduna geçmeyi söyleyecek misin?
Black Mask can't leave no loose ends lying around.
Yani şu an geçemiyorum.
What are you waiting for?
Dedektif modu muhtemelen aynıdır.
If you're gonna do it, get it over with.
Hey, it's not every day.
No, please, not again!
Ay.
Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye won't be the only thing you're missing.
Ha, şey yapacağız. Arkadan sinsice.
What is that? Behind you?
Şu an ben kontrol etmiyorum.
Oh, come on. Expect me to fall for that?
Aha.
I mean, try something original.
Gölge gördü.
Yeah! What the hell are you?
Surprise in the motherfucker. Hop. Ben bu oyunu kaç kere bitirdim biliyor musun? Batman oyunlarını ha? Yavşak. Hayırdır lan? Yat aşağı.
No, stay away!
Hayır, uzak dur. Abicim yardım ediyorum ben size ya.
Yep.
Bunu da vuracağını tahmin etmemiştim bu arada.
Don't hurt me!
Sen falan yapıyor.
Ugh. Oh, I heard the rumors, but you, you're, you're not supposed to be real.
Who tore this place apart?
Hop.
I don't know what it is. It's huge.
Where is Black Mask?
Black Mask nerede?
I, I don't know.
Kara maske.
He's here for Commissioner Loeb. Maybe one of his men knows where he's headed.
Evet. Ee, Warren Job.
What was I supposed to do? He threatened my family. He was going to...
I don't have time to discuss this, but you and I both know that doesn't make what you did right.
Peki burada da Riddler'ın şeyleri falan var mı acaba? Ee, Tab View Karakter Profile. Profile konuşamadım. Ee, notlar falan filan var burada. Öyledir böyledir. Q'da hmm, yine oha. Bu neymiş? Abi bu nasıl bir geliştirmedir ya? Ne olur ya.
Hmm, Batman, Black Mask. İşte Roman Sins, Science ya da suç lideri falan filan feşfeken. Heh, haritada burada. Ha, W A S D ile yönetiyoruz. Mouse'la çekmiyormuşuz. Peki. Peki. Aç bakalım burayı. Cell Block A. Şimdi aşağıya mı gideceğim, yukarıya mı gideceğim? Bunlar hapiste şu an. Çıkamamışlar henüz.
I heard they're gonna kill Loeb.
Muhtemelen e, Black Mask'e ulaştığımızda çıkacağız.
Now there's someone I got. What the hell you care? Ain't like you're getting out of here anytime soon.
These are Black Mask's men.
Ay.
I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Aynen. Belki Black Mask hakkında şey söylerler falan dedi. Hayda, yok öyle dünya. Ne, ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsun? Aman yarabbi. Neler yapıyorsunuz?
Yeah, boys, give it to him good!
Dövüş sistemi konusunda galiba şey, Batman Arkham Knight'la Batman Arkham City'nin arasında bir şeydi.
You picked the wrong fight!
Zaten City'de de idare ederdi.
This should slow him down.
Ne oluyoruz abi? Abi kamera açısı abi. Heh, tamam.
Okay, just...
Ignore, heh, sorgula. Söyle.
Where's Black Mask?
Black Mask nerede?
How the hell should I know?
I'm going to make you talk. How much pain you endure before that is in your hands.
Screw you!
I don't have time for this.
Okay, okay.
Çok zamanım yok.
To the execution chamber.
Evet. Bir yer söyledi ama doğru mu değil mi bilmiyorum.
Smart move. Now you get to take a nap.
Zekice. Yat aşağı. Ee,
Look at that.
He's crazy!
hala şey moduna geçemiyorum bu arada. Ha tamam, şunu arıyordum ben de. Double C T R L yapıp oyda.
A drone. That doesn't belong here.
Bir drone.
Wonder who's controlling it.
B Master Grant derken hoş muydu bu?
We're out of here.
Hayda.
Do I look scared?
Adamlara vurduğumdan pek bir şey anlamıyor gibiyim ama. Hani sanki bir torbaya vuruyormuş gibi şey var yani. Bak bazen çok pis hissediyorum. Bazen de bir torbaya vuruyormuş gibi bir hissiyat veriyor bak. Ne ya? Çok tok bir ses çıkacağı yerde.
This gate is blocking my way. I need to grapple up and over it quickly.
Tamam işte grapple kullanıp daha hızlı şey yapabilirim. Bu niye böyle ya? Grapple kullanırsam daha yüksek yerlere çıkabilirim falan. Allah Allah. Çok yapmacık olmuş.
I can't take anymore.
Hala da şeyim yok, dedektif modum yok. Oha, seksen iki F P S alırken oyunda droplanma var.
What is that?
O da ne? Harbiden o da ne ya? Killer Croc mu? Acaba?
Gone crazy.
Like that's what got you into this mess in the first place.
Ha, bu da ağır zırhlısı direkt. Bunu arkalarsam daha iyi olur. Hayır. Tamam. Orta tık var mı? Varmış, tamam.
He's wearing body armor. Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks.
Aynen. Buna konuşabiliyor muyuz? Yok. O şeyin peşine gideceğiz elbette. Bazı yerlerde F P S düşüyor ama genel olarak yüz kırk dörtteyim. Heh tamam, dedektif geldi. Ama ben bunu çok kullanıyorum çünkü batarang, aim batarang, tık. Price.
We gotta run! We gotta stay!
Is that
Q Q yapınca acaba vuruyor mu yoksa
really him? Are we safe in here?
How should I know?
hop.
What if he comes for us? We need to get prepared.
Ay.
Relax.
Aman ya Rabbi, neler yapıyorsun Batman?
And you...
Tık. Yine açamıyor muyuz? Ha. Aç bakayım orayı aslan parçası da şuraya bir bakacağım. I'm, I'm a detective. Hayda, orada bizim reisi asmışlar.
Please! We don't want any trouble!
Bunlar da burada.
Who is?
Burayı kesin patlatacağız.
That area of the floor is weak.
Oo, Vicky Vale var.
I can use my explosive gel to break through.
Tık. Surprise on the motherfucker. Hadi bakalım. Aga ben bu camı kırarım falan. Evet.
They say crime doesn't pay. Someone ought to check the good police commissioner's pockets, because they are lined mine.
Black Mask da burada. Tam ilk boss'umuz bu olacak. Muhtemelen çok zorlamaz diye düşünüyorum.
And what have I got to show for it, huh? My own men in the slammer? No, not no more. Move. No, tonight, we're making some changes. Some big changes.
<laughs> Bayağı şuraya git diyor yani.
You're a dead man walking, Loeb! You heard the man.
Bağıra bağıra burada diyor.
Tonight's our night! That's right, he's gonna kill one tonight.
Evet, şunu bir çekelim.
About time Loeb got what he deserves.
Hell yeah, it is.
Now, listen up here.
Evet, ah shit, he, she, here we go again yani abi.
Black Mask Loeb. The way I see it, we owe clear this place of guards so he can make a clean escape.
Başladık yine bir Batman oyununa. Ama uzun süre bir Batman oyunu kanalda gözükmeyecek gibime geliyor.
You could do that. Me? I'm out of here. Knocking over the first liquor store.
Direkt Black Mask'e giresim var.
I didn't sign up.
Kaçma yavşak, kaçma yavşak. Ana yam. Direkt kaçtı ya. Oyun beni yönlendirmedi bile.
Stand there, you bum!
Ulan oyunda da daha hiç damage yemedim ha. Hop. Bir dakika.
Oh, man!
Hop.
The best
Abi tık diye bir ses çıkıyor yani. Ne diyeyim yani. Garip bir ses. Şunu grapple'la kesin tutabilirdi. Bak Batclaw'ı falan bile aynı yere koymuşlar ya. Sanki oyun daha önce e, oynamışım da.
Good. Looks like I scared him off.
Öyle bir hava var yani.
Hay geri zekalı. Bu deliklerden de mi görmüyorsun beni? Rise. Bu arada bilgi verdi arkasında bir kişi var diye falan. Evet, bunu bir sorgulayalım.
Any inmates with information on the whereabouts of Commissioner Loeb or Black Mask, please come forward immediately.
Aa, hayır, sorgulatmadı. Ayda.
I've received confirmation from Warden Joseph that you will be rewarded for information which leads to an arrest.
Ha, iki kere tıklarsan anında atarsın diyor. Açılacak öyle diyor. Bu soğuk yanmıyor. Demek ki gitmiş.
Attention, death row inmates. Please remain calm and stay in your cells.
Allah şu an oyun beni nereye götürüyorsa ben oraya gidiyorum abi.
Operation is in progress, and anyone outside of their cells may be considered a
Hiçbir şey e, bilmiyorum. Black Mask'in peşinde olduğumuzun dışında
Part of me wants to just flip that switch. But it is Christmas Eve, and he is the calendar man.
seri seri gidelim ki. Video başında zaten çok fazla fire verdik. Ama bu tek bölümlük bir şeydi.
What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you?
Evet, ilk boss savaşımız burada mı olacak?
You may have, Gillian, but uh, things have changed. We're starting with a clean slate, and you're not on it.
Olsun artık yani bir ilk boss savaşı mı?
What are you talking about?
İlk bölümden bir boss savaşı olsun yani.
I'm not on it after all I've done for you. What are you talking about? I'm not on it after all I've done for you.
Uh, show's over, boys. Let's go.
Vay am. Aa, bunun öbür tarafı gözükmüyor bile. Peki. Batman olarak ne yapacağız? Ee, W space iki kere. Ha, atlamayı zıplamayı gösterdi. Tamam.
I'm too late. Commissioner Loeb is dead.
Çok geç kalmışım. İşte komiser ölmüş, Black Mask.
Black Mask has a lot to answer for.
It's the bat! We're never getting out of here!
E bunun hesabını falan soracağım.
We got it.
Ne öyle bir şey dedi. Ha, şöyle kaçabilirsin, dodge'layabilirsin ne getirdi şu an. Bir saniye çocuklar. Hayda. Evladım bir saniye diyoruz sana ya. Bak.
You gotta be kidding!
Bak ilk bölüm diye damage falan yemek de istemiyorum ama siz beni çok zorluyorsunuz. Nereye gidiyorsun?
You may...
Anyone in the vicinity of the execution room, please clear the area.
Aptal evladına bak lan. Yat aşağı.
I've just been informed that the gas chamber has been activated without following proper protocol, and harmful gas may be present.
Evet, oyunu da save etti.
Repeat, the gas chamber has been engaged.
Aslında burada da bitirebiliriz. yirmi dakika falan oldu. Bu arada oyunun e, günde iki üç videosunu çekip yine gün gün yayınlayacağım da bir an önce error vermeden bitirmek istiyorum bir error daha.
I told you to grab the memory card!
You wanted it smashed, so I smashed it.
O yüzden
It had better be.
hmm, çip aldı.
Or the next thing that gets smashed will be your face!
Artık ekleme yeteneğimiz de mi? Direkt ilk bölümden nelere kavuşacağız acaba? Gerçi dediğim gibi Batman oldu bitti falan yani. Direkt bize her şeyi verebilir yani.
The memory card is damaged, but I should be able to recover most of the data back at the Batcave.
Hmm, zarar görmüş hafıza kartı. Batman, Batcave'e götürüp bilmem ne yapmalıyım falan dedi. Ama Batcave'e nasıl şey yapacağımızı söylemedi. Neyse, muhtemelen yukarıdan gidiyoruzdur yani.
Güzel. Bu ne sinematiktir ya. Evet, Black Mask'i kaçırdık. Çoktan gitti bile. E bu ayıyı nasıl götüreceğiniz? Bu burada kalır kesin. Sezdi. Bir sezdi. Titanlar gibi mi döveceğiz acaba bunu?
I know I caught yours.
Kellesinde bir iki defa şey atıp mı döveceğiz acaba? Tamam, ilk boss savaşımıza geldi. Hayda. E oğlum ne yapayım? Yavşak mısın sen? Heh. Diyor ki beat down. Şöyle ya.
Did that hurt your fist?
Tamam ya, böyleyse sorun yok moruk. Tamam, ben böyle böyle döverim bunu. Diyor ki böyle yapıp kaçacaksın daha. Hayda. Adamlar da geldi. Şunu bir atsın da. At artık.
Like my tenderizer? I'll flatten you!
Hocam at artık.
Scream if it hurts.
sekiz saat sürdü moruk atması ya bir şeyi. Bunları direkt döveyim de. Na geri zekalı. Easy to easy amına koyayım. <laughs> Ne oldu? Space space space. Ben sektir git. Oğlum şu an space'e basıyorum, yeter artık. Bu ne space'tir moruk? Yat bakayım. İyi can gitti, iyi can. Ay kaçamadım. Çok anlık çıktım moruk. Yeni adamlar gelsin. Bu sefer üç yere geldi.
They'll be scraping you off the floor.
E abi daha sonra peki. Aynen abi. Şunları direkt döneceğim. Tık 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 tık. Klasik boss kesme abi. Bu hep her zaman işe yarıyor bak. Tık. <laughs> Boy. Ay. Vallahi ne yalan söyleyeyim, balık tuttu. Oha. Demek ki önüne doğru kaçmayacakmışız. O işe yaramamış. Ya sağa ya sola. E sen çok kaşındın ama yeter artık.
Coming at you.
Güzel boss sekansı ama boss sekansını sevdim. Yavşan evladı seni. Bir tane daha koy. Tamam. Son bir şeyi kaldı. Tamam tamam aldık aldık bizde.
Let me show you something.
Tamam bizde. Büyük batarang at diyor. Ben onu anlamadım. Ha, böylele. Sinematikleri çok hoş ama.
Your boss, where's he going?
Patronun nereye gidiyor?
The boss of me is me. You want teeth? I want answers.
Çok sinirli oğlum.
Wait till Black Mask's assassins get through with you. What assassin?
Kaçacak.
<laughs> Whoever wins is gonna be famous and rich.
Oraya düşüp kaçacak. Biz de batarang şeyle Batclaw'la kurtulacak.
At least we know he won't be ugly.
Aa çekti lan, düşemedi.
Freeze!
Don.
Hold it right there! I'm taking you in.
Not tonight.
Bu gece değil. Ulan ya.
No such thing as a Batman, huh?
<laughs> Abi efsane ya. Sinematikleri çok efsane. Sinematikleri gerçekten iyiymiş.
Are you back for the night, sir? Shall I warm up Christmas dinner?
Aynen bak Killer Croc'muş.
No. It's going to be a long night, Alfred.
Level atlamışım da hmm, şeyden sonra yapacağım bunu.
I just ran into a human-shaped crocodile.
Vay anasını avradını be.
It told me Black Mask has hired assassins to kill me.
Bu kadar yakından inceleme fırsatım olmamıştı. Neyse. Ee, bu bölümü burada bitirelim o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.